Herkese merhaba. Sesin gelmemiştir belki. Herkese merhaba. Özellikle kış aylarında e, yola çıkacak arkadaşlar için ekipmansız, yağmurluksuz, kalın eldivenlerimiz olmadan, korumalı pantolonlarımız ya da dizliklerimiz ya da botlarımız olmadan asla yola çıkmamanızı öneriyorum. Yolda genelde yağmurlu ortamlarda, ki şu anki hava durumu da bu şekilde, yola çıkacaktım, bir uyarı yapmak istedim. Ee, sürücü araçlar, yani sürücüler e, bizleri görmüyorlar. Onların da camlarında yağmur olduğu için ya da camın iç kısmında buğu olduğu için çok fazla dikkat çekmiyoruz. Çekmediğimiz için bir takım hadiseler yaşanıyor yollarda, görüyorum. Sadece uyarma babında lütfen ekipmansız, eşyalarımız, kıyafetlerimizi almadan, üzerimize giymeden bana bir şey olmaz demeyin. Başımıza geliyor. Lütfen bu konuda hassas davranın. İyi günler diliyorum.